Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir çorba tarifi vereceğim sizlere. Sütlü çorba yapacağım. Bilmiyorum hiç şimdiye kadar sütle yapılmış çorba içtiniz mi? Genelde krema yerine çok az bir süt katabiliyoruz ama bu tamamıyla sütten yapılmış harika bir çorba. Çok değişik. Umarım bu çorbayı yapar ve beğenirsiniz. 5-6 kişilik çorbamızın malzemelerine geçiyorum. Az bir malzemesi var. 2,5 su bardağı süte ihtiyacımız var. Yine 2,5 su bardağı su kullandım. 1 su bardağı erişte kullandım. Erişte yerine şehriye de kullanabilirsiniz. Evet, 1 yemek kaşığı tereyağı ve yine burada maalesef vermeyi unuttum. 1,5 yemek kaşığı kuru nane ve 1 tatlı kaşığı tuz. Ve yine baharat olarak da ben yarım çay kaşığı kadar karabiber ve 1 tatlı kaşığı acı olmayan tatlı kırmızı toz biber kullandım. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Hadi şimdi çorbamızın yapımına geçelim. Sütü ve suyu beraber bir tencereye koyalım. Kaynadıktan sonra eriştelerimizi atalım. Şimdi burada bir püf noktası söyleyeceğim. Ben erişteleri bu şekilde pişirdim. Fakat çorba olarak ağza gelirken ve kaşıkta biraz büyük kaldılar, uzun kaldılar daha doğrusu. Onun için siz parçalayarak yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Ya da yine evinizde erişteniz yoksa şehriye de kullanabilirsiniz. Evet, kattıktan sonra yaklaşık 10 ile 15 dakika içinde eriştelerimiz pişmiş hale geliyor, yumuşuyor. Erişteler yumuşayınca içine tuzunu da ekleyelim. Yaklaşık 1-2 dakika kadar tekrar kaynatalım ve ocağı kapatalım. Çorbamız hazır sayılır. Şimdi sosunu yapacağız. Bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra kuru nanemizi ve daha sonra baharatları katarak çok lezzetli, mis kokulu bir sos yapacağız. Bence bu çorbanın bu yalınlığına, sadeliğine en büyük lezzeti bu sos veriyor. Ben tatlı toz biber kullandım ama siz isterseniz acı da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı. Yine en önemli baharatı kuru nane. Bolca katarsanız harika oluyor. Ben ne olduğunu söylemeden çorbayı, içindeki malzemeleri söylemeden içirdim ve herkes yoğurt çorbası olduğunu zannetti. O kadar lezzetli bir çorba oluyor. Evet, naneyi de kattık. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bu sosu yaparken evin her yeri harika bir koku ile dolmuştu. Harikaydı. Evet, bunu da çorbamızın üzerine gezdiriyoruz. Çorbamız hazır.
Yine dediğim gibi erişteniz yoksa arpa şehriye kullanabilirsiniz. Hatta tel şehriye de kullanabilirsiniz. Evet, çorbamız hazırlandı. Eminim beğeneceksiniz. Öyle umuyorum. Değişik bir çorba. Ben aslında annemin sık sık yaptığı başka bir sütlü çorba vardı. Ispanaklı, bulgurlu. Onu yapacaktım ama ıspanak yoktu evde. Onun için ilk önce bu çorbayı sizinle paylaşmak istedim. Siz de benim gibi çorba sevenlerdenseniz ve değişik tarifleri denemeyi seviyorsanız bu çorbayı size tavsiye ediyorum. Umarım yaparsınız ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Ayrıca kanalıma gelmişken abone olursanız ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yine kanalımda birçok güzel ve lezzetli tarif var. Gelmişken onları da seyrederseniz ve bu şekilde kanalıma destek olursanız çok minnettar kalırım. Çünkü kanalımdan kazandığım gelirimi yardıma muhtaç sokak hayvanları için harcıyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.